Lan hayır abi şaka yaptım.
Aha aha. O zaman sen bunu hak ettin.
Abi şaka yaptım. Yapma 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 yapma. Oha ama bu kadar zaman oynama.
<laughs>
<laughs> Abi
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tolga'yla bir video çekmiştik. Kalede Ronaldo ve ceza sahasına giriyor challenge. Orada demiştik ki bu videoya 10.000 beğeni gelirse ve bir sonraki videomuz video geliri vs 3 ikon olur demiştik. Video geliri vs 3 ikon videomuzu biliyorsunuz. Tolga kazanırsa bu videonun gelirini alıyor. Ben kazanırsam Tolga 3 ikon siliyor. Tolgacım hoş geldin.
hoş buldum abi.
Ne haber Koki?
İyidir abi, senden ne var?
Vallahi ben de iyi. Arkadaşlar ayrıyeten bu hesap ne diyebilirsiniz, hemen söyleyeyim. Bu hesap benim arkadaşımın hesabıydı, ondan satın aldım. Ve bu hesapla sadece bir maç yapacağım. Bu maçtan sonra biliyorsunuz ben Nimo TV'de canlı yayınlara başladım. Açıklamada var linki. Abone olun. Cumartesi günü canlı yayınlara başlıyoruz ve ilk 4 gün sizlere hem hesaplar hem de Minecraft hediyeleri veriyoruz. Binlerce. O yüzden yayınlardan birinde arkadaşlar bu hesabı da hediye edeceğim. Hesap dehşet. Yani 23, 24, 25 ikonu var. Şöyle ikonlarda bakarsak Cole var, Owen var, Rummenigge, Romario, Ronaldinho, Gerrard, Xavi, pardon Iniesta değil. Ondan sonra Campbell'mış, Carlos'muş. Kadro dışında da var hocam. Müthiş, çok tatlı, harikulade bir hesap ve bu hesabı sizlerden birine vereceğiz. Kesinlikle az kadro olarak oynatılabilir. Hatta bu maçta ben Tolga'yı tokatladığımda görürsünüz hesap ne kadar iyi, değil mi Tolga'cığım?
Evet abi bayıldım ben. Takası var mı?
<laughs> Yok. Tolga hesabı gördün değil mi az önce?
Abi ben yani Ahmet abinin hesabı çöp diyordum da bu bildiğim bana online'da gelen as rakip gibi.
Aynen öyle. O yüzden bu hesaba ve diğer hesaplara sahip olmak istiyorsanız, Minecraft kazanmak istiyorsanız açıklamadan hocam Nimo'da Remzi Kamalak'ı takip edebilirsiniz. Remzi yazıyor sadece ismim. 5000 abone falan var. Ve hocam o zaman bu hesapla hiç bilmediğim bir Laporte hocasıyla Tolga'yla video geliri vs 3 ikon maçına gidiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam Tolga, iddialı mıyız? 3 ikon mu sileceğiz yoksa videonun gelirini mi alacağız?
Parayı alıp lafımı son lafımı söyler giderim abi diyor.
Aga be. Tolga'nın en sevdiği seri bu arkadaşlar. Ben iki de ceza sahasına giriyorum challenge. Hadi bak. Tolgacım izle, nasıl tokatlıyorum seni.
O hesapla tokatlama ihtimali yani.
Oğlum izle izle izle. İzle. İkinci yarı kol da süper yedek değil mi lan? Peh. Full ikon kadrosu da yok. Arnold var orada ezik.
Cenabet'in biri Ferrer çıkaramadı.
Cenabet mi? 500 lira yatırdım lan senin hesabına. 500 liraya biz yeni hesap alırdık.
İki tane harbi ya, ben sana dedim ama sen dedin Tolga dedim ya. Dedim, tamam abi sana güveniyorum dedin. Ya, patladı.
Ben mi öyle dedim Tolga?
Ben mi demişim onu?
Tolga dedim.
Abi benim ha.
Ben sana şu lafı dedim mi demedim mi? Tolga git bu parayı kızlarla ya. Boşa oyuna yatırmayak dedim mi demedim mi?
Sonra ben dedim ki abi dedim senin oraya uğurlu eline güveniyorum dedim. O cümleden çıkartan ağzımı seveyim.
<laughs> Tolga.
Ama olsun abi ya. İki tane Cruyff çıkar.
Boş yapma. Tokatlamaya geliyorum. Ağlama.
Ya ağlama. Bu ne lan? Ana. Neyse bir şey olmaz.
Hocam Rume bıraktı Romario'ya. Romario'dan Vieira'ya. Vieira bıraktı Rummenigge'ye. Şanslı. Şanslı çocuk.
Tamam.
Şanslı çocuk.
Ne şans anca bırakır.
Sen çok şanslı bir çocuksun.
Beckham verdi. Beckham'ı seviyorsun değil mi abi? Sana 50 metreden saplamıştı.
Saplamış. Çok ayıp. Çok ayıp.
Ya pardon gol atmıştı abicim sen onu attın.
Sen sadece şunu izle Tolga.
Lan.
Sen gerçekten haddini aşmaya başlayan küçük bir çocuk olmaya başladın.
Vieira. Ya Cannavaro ne yapıyorsun ya? Aferin.
Ana, garip şeyler oluyor Tolga.
Allah. Son 10 dakikada garip mevzular. Oğlum topa vurmuyor benimkiler.
Hocam Campbell, Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Geliyorum.
Hiçbir şey olmaz bu arada.
Aa, aa, iki de çok ballısın lan şapşik.
<laughs>
Tolga şu golün güzelliğini izler misin?
Lan Matos hangi gol abi? Ben de atmadım ki. Şuraya adamı kaçıramazsın bu arada.
Şöyle oy. Çok tatlı düşündüm ha. Gördün değil mi? Ayrıca arkadaşlar ben hem telefondayım hem farklı hesaptayım hem de farklı hoca var ha.
Bak ben de düşündüm.
Düşün yani.
Tamam ağlaman için her şeyin hazırsa susar mısın? Oyunda gol atmam lazım da. Teşekkür ederim. Lan hayır abi şaka yaptım.
Aha aha gel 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 gel.
Ah,
Ne oldu Tolga?
hayır. Abi şaka yaptım. Sen niye hemen çok atılısın ya? Ah, bu hesapta korner taktiği.
Tolga Arnold'un korner taktiğini biliyor musun?
Lan o ne? Abi
Ah be, inandım farklı bir şey olmadı.
onun <laughs> sen o Carlos'u yanlış işaretledin değil mi?
Yanlış attım tabii lan manyak. <laughs>
At oğlum. Dur. Fake at. Abi bu defans ne böyle?
Fake mi? Fake mi? Fake mi? Aslanım lan siz kim köpeksiniz ya? Ronaldinho bıraktı Rummenigge'ye.
Ne alaka? Fake değil. Neyin tarafı?
Rummenigge'den Romario'ya. Romario vurdu. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oh, güzelim değil mi?
Yok çok şanslısın.
Ya o kaleci tutuyor bunun neyi şans?
Kaleci tutma tuşu hangisi lan? Bana bir onu söylesene.
<laughs>
Bana bir kaleci tutma tuşunu söyle hadi.
Yıkılmadım. Ayaktayım bu golü çakar ağlatırım.
Bu karakter herif.
Ay Remzi abi sen niye bu kadar kolaysın ya?
Ulan sabahtan beri var ya etmediği dua yok, kolaysın diyor bize.
Bilmiyorum. Ee, <laughs> biz bir daha dersek anca öldürdüğümüz kişinin arkasından ya.
Aynen öyle, her şeyim parlıyor. Aynen öyle bebeğim.
Aga be. Gel buraya gel.
Ulan Campbell.
Sen bunu hak ettin Tolga gel.
Hep hak ediyoruz da hiç hak ettiğimizi vermiyorlar abi. Gelme lan şaka yaptım. Tamam hak ettiğimi verirsin.
Verdin mi?
Ne kadar saygısızca verdim.
Nasıl bir gol? Nasıl bir gol?
Hiç tasvir etmiyorum.
Nasıl? Ya tokatlama Remzi of ya.
La bir gol attım berabere bu ne? O kadar şut çektim o kadar sevinmiyorum.
Aa, çocuk gel buraya gel. Gel buraya gel.
Hocam Carlos izle.
Ulan kaka.
Show must go on. Gerrard, Ronaldinho'yu gördü. Romario, Rummenigge'yi gördü. Rummenigge, Ronaldinho.
Hiçbir şey olmaz.
Şanslısı, şanslısı küçük çocuk seni.
Ya sen bu kadar ağlayacağını bilseydin. Hadi oğlum Rashford, o Beckenbauer düşman düşman.
Hadi bak.
Eyvallah adam adam.
Aa, bir de o avantaj mı verdi? Oo.
Hocam avantajı penaltı. Hadi sikeceğim.
Aynen aynen. Avantaj olursa penaltıya dönüyor.
Ya abi sen ne kadar şanslı bir tane çocuksun şapşik.
Gel buraya gel.
E abi alayım ben onu.
Faul.
Eyvallah.
Faul.
Ne? Vermediğimizde falan diyeceksen. Çok işimiz. Bir şey değil mi? Ben senin defansın işini çözdüm.
Tamam.
Peki gol yemezsek anlatacağım.
Ya defol git, şanslı tüküreyim.
Ah,
Aa.
güzel. Abi sana kıvrak oyuncu sokacağım. Yani maça kıvrak oyuncu sokacağım. Gol yemez bu arada. Ay.
Ah be. Tolga çok şanslısın lan. Hocam Gerrard.
Neyse YouTube küçük şeyleri sansürlemiyor.
<laughs> O zaman sen bunu hak ettin.
Ay şaka yap.
Kaldırdım. Aa!
Kaldır.
Topu kaldırdı değil mi oğlum?
Hadi. Ha. Aha.
Son saniye momentumundan yemek istemiyor.
Aha. Ya. Allah senin gibi şikeci hakemin belasını versin.
Ağlayacak mısın sen böyle?
Abi.
Evet hocam, gördüğünüz gibi ezdik, parçaladık ama çok ballı bir çocuk olduğu için ya yiyemiyor. Yemiyor ama yedireceğiz. Onu da yedireceğiz Tolgacığım.
Abi 4 şutum var.
Evet.
Pardon 9 şutum 4'ü bulmuş. Benim 3 şutumun 3'ü bulmuş. Aynı istatistik. Neyini alıyorsun ya?
Tolga o direkten dönen dışarı gidenleri hatırlamıyor musun aslanım?
Zaten bir tane direğim var. Onu da lafını yapacak kadar mutlusun abi ya.
Tolga oyna, ağlamayacağım.
Neyse ben artık az koruyunu taktiklerimle
Gel. Eski Tolga çalım malım atardı lan. Rahmetli iyiydi.
o ceza sahası dışında. <laughs> Lütfen burayı katma.
Aha.
Burada iki tane çıkardığım Cruyff'un lafı var abi.
Aa Tolga video geliri şu an iptal oluyor. <laughs> Hadi bakayım.
Kanla var vurursun. Oh, hayır hayır defans eksik. Niye vurdun ki? Hayır.
Yes, come on Ronaldinho.
Allah belanı versin. Bu adam hani klasikte hani geri kaçıyordu.
Oğlum ver kaç yaptırdım çünkü.
Ay, yo, Davis maçı satmış. Alakası yok.
Tolga.
Ağlamayacak.
Oğlum o para da bende kalıyor. Sana çaktığımda yanıma kar kalıyor Tolga.
Ya sakin, sakin. Abi sakin.
Hocam Romario.
Ha, ananı ya.
Romario bir de. Lan yürü git. Şu an 7-1 falan daha.
Aynen aynen. Kaleye bulan zaten 5 şutum var.
İzle. Sen bunu hak ettin mi?
İnce.
Oyna. Oyna.
Ya abi bu Rashford ayaksız bir ay adamsın Rashford. Geri zekalı Rashford.
Hocam Xavi.
Anladın.
Hocam Vieira. Hocam Romario'ya.
Nasıl zaman oynuyor?
Hocam Gerrard. Romario. Yılların eskitemediği adam.
Kaçırdı. Romario kaçırdı. Ya momentuma bak. Allah razı olsun.
Ya oho Tolga ne ağlıyorsun ha?
İzle. Şu olmaz. Neydi? O işte anladın sen.
Show must go on.
Aynen.
Aynen. Oo!
Aynen.
<laughs> Harikaydı lan.
Evet abi.
Güzeldi güzel.
Eyvallah.
Orada
Remzi abimizden Neymar taktikleriyle.
oğlum orta açmayı nerede aklına getirdin sen orada?
Ne bileyim kırmızıyı görünce bak.
Sen bu kadar düşünemezdin değil mi? Vay be.
Ya şimdi abi Remzi Kamalak izleyenler böyle oynuyor biliyor musun?
Of erkek ya. Peki.
Şimdi Haaland'ı da sokayım da bir daha aynı pozisyon gelirse daha iyi sokar.
Sen Maradona nasıl olsa oynadığını biliyor musun Tolga?
Bamba. You wanna G with the big boys? Now you the
Hangisi abi?
Yeni. Yeni çıkardığımız var ya.
Biliyorum. Ferrari yerinde çıkardınız değil mi?
Evet.
O kadar saçma taktik dediğin taktiklerle değil mi? Adam bir şey değil mi? Şaka maka onlar insanlar dedim. Onlar şey ikon çıkarmış mı o taktiklerle? Yorumlar.
Aynen abi diyor sizin taktiklerle iko çıkardık diyorlar.
Sen ne demek? Tolga şeyinden uyduruyor. Bak adam zor dalgaya çıkınca ikon
Oğlum uyduruyor.
Yani uydurması. Ben orada taktik düşünüyorum abi. Sana dedim bu hayır ya. Deme lan.
Patırt!
O nasıl gol? Tık deyince kalecinin dikkati dağıldı.
<laughs> Patırt deyince kalecinin dikkatimi dağıldı.
Patırt dedim kaleciye bak.
<laughs>
Adam uçuyordu en son patırt demeden önce. Neyse baba saplar geçeriz hadi aslanlarım.
Oyna erkeğim oyna.
Hadi. Hayır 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 gelme. Bak kol çok aç. Adamsın lan kol. Hadi. Neymar ver şunu.
Hadi kol. O Tolga.
Oy.
As.
Yapma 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 yapma.
<laughs>
Oha ama bu kadar zaman oynama hadi. Lütfen ya.
Ben ne yaptım? <laughs> Zaman oynamadım ben.
Sen her video geleli de böyle yapıyorsun ama bak abi dikkatimi çekmiyor değil yani.
Ne alakası var Tolga? Ağla.
Ben bir ceza vermek zorundayım.
Tolga sen ağlamaya başladın.
İki video gelir benim.
Ağlamaya başladın.
Yok iki video gelir benim. Ceza kestim sana bundan sonra.
Çok ağladın.
<laughs>
Uy. Çok ağlıyorsun Tolga çok.
Ne o, ne o zaman oyun ne o ya. Gel lan buraya.
Çok ağlıyorsun. Çok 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 çok.
Çok da... Hadi.
Geldim geldim. Top. Kopra geldi. Kopra. Saldım koprayı Tolga.
Valla bu maçta bir şeylik var ben istedim.
Yetenek var oğlum bu maçta. Yetenek.
Ya yürü git şuradan ya.
Oğlum lan başka hesap alıyorum. Başka hoca alıyorum. Telefona geçiyorum. Yenemiyorsun. Ben ne yapayım Tolga?
Hesap sağlam yine. Neyin lafını yapıyorum ben onu anlamadım. Sanki dandik hesaptı.
Ağlamayacaksın. Hesap zaten sağlam. Hesap sıkıntı yok. Ama işte sen, ya her şekilde tokatlanmak zoruna gitmiyor mu?
Ama ben senin şimdi momentuma bak ya.
Momentum mu? Ay. Ağlattım ağlattım.
Ağlattın mı? Garibim sen hangi şehirde yaşıyorsun?
Videonun kapağı da ağlattım olacak Tolga. Haberin olsun.
Oy! Yapma.
Tolga zamana mı oynuyorsun 5 yememek için?
<laughs> Abi dur. Abi atarsan oy hayırdır lan sen? Ha?
<laughs> Abi dur abi dur.
Ortak.
Yalvarıyordu.
Hayır la şey oldu. Elimden kaçtı. Abi bu bir şey değil mi? Bu Laporte'ymiş bu arada. Sen kötü mötü değil bu.
Ben kötü demedim ki, bilmiyorum, ilk defa oynuyorum dedim.
Manyak bu. Yalancı seni. Videodan önce 20 maç denemiş. Ver lan şunu.
Oo Tolga ağlama ağlama, topu da oyna. Of erkek ata çıkıyor, erkek erkek.
Halan Tikun'u.
Wow, hadi lan ne penaltısı. Güzel kaydım.
Çok iyi kayarım.
Güzel mi kaydın? Ben şimdi kaymayı göstereceğim sana.
Vallahi güzel kaydı. Vallahi çok güzel kaydım.
Ya, İzle.
İzle, izle abi.
İzleyelim.
İzle. Net topa bu arada.
Güzel kaymaya bak. Adamın baş haşmetini şeyine kafa atmışsın.
Wow. De.
Ya benim biricik sevgilim, biricik bebeğim. Nerede ya? Nerede lan o harbi? Bulamadım ha, buradaymış.
İzleyin beyler. Ben de.
Burada burada.
Rahat izle bakın. De.
Abi oyuncu değişikliği yapacağım bekle. Moment. Ay vermedi.
Geçti geçti.
Bakın aynı. Ya olsun saplar geçerim.
Tuttum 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 tuttum.
Saplar geçerim.
<laughs>
Hemen.
Tolga.
Ben zaten oradan atmayacaktım ki. Neyini seveyim. Ah. Aman Campbell.
Hocam Gerrard izle. İzle. Kodların güzelliğini bir izle. Bir izle Maradona kola doğru. Kol gidiyor. Kol gibi gidiyor. Nesta'nın iyi ha senin. Ne?
İyi zaten.
Nesta olmasa 17 tane falan yersin sen şu an.
Ya ağlamayacaksın. Sen Campbell'ına dua et.
Ben mi ağlıyorum?
20 gol mü yedin?
Ben mi ağlıyorum?
Yani yendiğin halde ağlayan bir tek sen.
Tolga. Tolga ağlama. İşte bu. Tolga işte geliyor.
Uzun atma atma.
Özel harekat. Hilal bıyık. Anasının nikahı.
<laughs> Kaleci açarak onu söyle.
Gerrard. 50 metre Gerrard.
Ne dedi?
Belki Biplora.
Ben bu şartlar altında kalamam. Berke bak sen eski videoları izlediysen bu benim bir tane sansür sansürlemedim.
Oy! <laughs> Tolga.
Bari bir cümlemi bitireydim ya. Şansa bak arkadaş. Cümlemi yerken konuştum mu? Cümle konuşurken attım.
Adama Türkçeyi unuturlar, Türkçeyi.
Şimdi Remzi Bey.
Efendim Tolga Bey. Niye izletmiyorsun? Karaktersiz.
Benim pardon abi pardon Remzi Bey özür dilerim. Bugün siz hatırlar mısınız? Bir videoda benim küfür sansürlemiştiniz. Bir de buranın başlığı da onu koymuştunuz.
O Tolga şunu da ye.
Ya dur dur. Atma lan yeter. Ha. Gün intikam günüdür. Belki halk seni seviyor yapma. Oraya koy onu.
Ağlama Tolga. Tolga.
Efendim.
Ağlıyorsun.
Ben ağlamıyorum. Ben burada halkı savunuyorum. Yenilsem de halktanım ben.
Hadi bakayım.
Abi git sen de ya. Oo, tamam tamam. Sen de iyice şey oldun. Ver şunu. Hayderin. Koş Rashford koş. Bak şöyle düşün.
Hadi koş.
Anneni kabile reisi kaçırmış.
Hadi koş.
Eli bütün kaderleri senin elinde.
Hadi.
Aferin lan. Bak şu Beckham kabile reisi seni çağırdı. Düşmanı ne yapacaksın? Orta kafa. Senin ben kabile reisini o yer.
<laughs> Tolga hadi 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 ağlama.
Buradan gol atarsam 3 gol sayıyor mu? Senin taktiğinde bak. Korner falan değil senin.
Saymıyor. Saymıyorum.
Kornerden atarsam sayıyor mu?
Saymıyorum.
Sen ne kadar ağlak oldun. Eski Remzi Kamalak 4 gol bir de üstüne ikon siler.
<laughs> Oy erkek.
Ama ben Carlos asist yaptım. Neyse maç bitti Allah'tan. Bitmeden zım... Ne oldu? Senin ben şikecini var ya. Şu topu versene. Korkak.
<laughs>
Remzi abi.
Tolga.
Sen niye zamanı oynuyorsun?
Tolga istatistiklere bak Tolga.
Abi istatistik önemli değil. Orta sahadan Arnold'da falan sol ayak şut çek.
Tolga istatistiklere bak Tolga.
Abi niye zaman oynuyorsun? Onu söyle.
Kalecinin kurtarışı kaç Tolga?
Ortadan ben de tutuyordum abi. Gel teke tek.
<laughs> Tolga risk alayım mı lan?
Ne riski?
Sen 3 tane ikon sil. Bu videoya kaç beğeni gelirse video gelir senin olsun lan.
Ben 17 yaşındayım. O yüzden 13.
<laughs> Ne alakası var? Hocam tamam, bu videoya 13.000 like gelirse bu videonun geliri Tolga'nın, ama Tolga 3 ikonunu siliyor. Hesap da bu. Bu hesaba konuşma lan.
Giren yine giriyor.
Bu hesaba sahip olmak istiyorsanız, daha farklı hesap çekilişlerimize katılmayı istiyorsanız, bu hafta bol bol Minecraft kazanmak istiyorsanız yayınlarımı kaçırmayın. Arda arda açacağımız 4-5 günlük yayında bir sürü Minecraft'lar, bir sürü hesaplar, bir sürü paralar da atacağız. Haberiniz olsun. O zaman bunlar çekilişe katılmak için ne yapıyorlar?
Like atıyorlar, abone oluyorlar, yorum yapıyorlar abi. Bir de Nimo'da yayınlara katılıyor.
Nereye yorum yapıyorlar?
Ay pardon, Nimo'ya katılıyorlar.
Neye yorum yapıyorlar?
Nimo'ya katılacaksınız lan. Pardon Remzi abi.
Açıklamadaki Nimo TV linkine tıklayıp beni takip ediyorlar. Yayınlara geliyorlar. Yayınlara geldiğinizde yayına gelen sen de katıl hadi.
Ben katılabiliyor muyum? Tamam, hesabı hayırlı olsun.
Evet.
Aradan bir <laughs> torpil.
<laughs> Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.